Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Uzun zamandır oynamıyorum. Siz çünkü okul karnı aldık filan. Okul açılmıştı. Zaten açıktı da çekmiyordum bayağıdır video. Sıkmaya başlamıştı artık. Çünkü beğeni almadığım için para da kazanamıyordum. Yani işte para için yapmıyorum ki, eğlenmek için yapıyorum ama. Babam eğlenmek için yapıyorum ama işte yani izlenmeyince de sıkılıyorum yani. Arkadaşlar ama ben siz yokken böyle bir hesap açtım yeni. Fark ettiyseniz bu 9 level. Eskisi daha çok levelde. Şimdi ben yavaştan bir kasmaya başlayayım. Kasmazsam yapamam. Yapamazsam işte olmaz. Zaten bu hesapta şey yok. Ses çıkmıyor da. Oğlum kontrol çok zor. Arkadaşlar ben şunu bir siyah ekrana koyuyorum. Çünkü elimle tutuyorum kamerayı. Bir dakika. Arkadaşlar şuradan bir görev alacağım hemen. Bunu yapacağım. Sesi de arttırayım. Arttırdım sesi de. Arkadaşlar görevimi aldım. Bakın izleyin. Gel bakalım. Veriyorum şunu. Ondan sonra ardından şuradakini de verin. 2 dakika bir yeniliyor. Yeniliyor kendisi noob olduğu için. Ama bunlar noob. Size noob demiyorum. Arkadaşlar benim tabletten bir hesabım var ama şu anda tabletten çektiğim için onu gösteremiyorum yani. Onu göstermek çok zor. Tıklıyor. Öldü. 5 mi lazım? Tamam 5 ise.
Bu da ölecek. İnşallah ölecek de. Yeni adamız açıldı hemen. Arkadaşlar, basmanız gereken şeyler bu. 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 En üst, en üstün bir altı ve en alt. Şu ikisine basmayın. Ben yanlışlıkla şuna basmışım. Ben tabletten hesabımda öyle bir hata yaptım. Asla yapmayın bu hatayı. Tamam mı? Evet, şimdi ne yap? Ya ben öbür hesapta human olduğum için değiştirdim bu arada hesabı. Yani melek çıkar filan. Çünkü tek kalan melekti. Bak, şark annemin şeyinde çıktı. Babamın şeyinden de açmıştım yere, ondan da human çıkmıştı. Bu arada parayla açmadım. Direkt annemin hesaptan zaten hesabı sil filan. Annemin hesaptan acayip derecede uğraştım. Arkadaşlar 2 dakika ben bir ormana gidiyorum. Yani oyundaki orman, oyundaki. Aslında ben bu seride meyvesiz mi kassam? Arkadaşlar meyvesiz kasabilirim, size bağlı. Yorumlara yazın, meyvesiz mi kasayım? Bu hesapta meyvesiz mi kasayım? Yorumlara yazın bak. Yorumlara. Bakacağım yorumlara. Hiç bakmıyorum. İlk yoruma bakacağım. İlk yorum atanın dedi. Şimdi ilk yorumu kim attıysa ona bakacağım. Meyvesiz mi kasayım, meyveyle mi? Büyük ihtimal meyvesiz diyeceksiniz. Ama şöyle meyvesiz birinci denizde. Birinci denizde nasıl kasayım kısaca? Meyvesiz mi, meyveli mi? Büyük ihtimal hiçbir şey yazılmayacak. Çünkü o kadar izlenen bir YouTuber değilim. Hiçbir şey yazılmayacak. Çünkü yorumlarda çok izlenen bir YouTuber değilim yani. Beni izleyenler varsa bilmiş olsun. Yani yorumlara yazın. Belki arkadaşlarım bile yazabilir yorumlara. Mesela Poyraz diye bir arkadaşım yazabilir. Çünkü o arada bir izliyor beni. Monkey. Monkey has universe. No, has it.
Lan maymun, öldüreceğim beni. Geber maymun, geber. Geber maymun. Tamam arkadaşlar, bunu da aldık. Master. Ben neden hiç Z'ye basmıyorum? Mesela gel bakalım. Sana Z atacağım. Z. Ama her an ölebilirim. Galiba da öleceğim. Tamam, level atladım. Arkadaşlar meyve, birazdan meyve alırım ama meyveyle kasmam. Anladınız mı? Öyle. Ne yazarsanız birazdan büyük ihtimal meyve alamayabilirim de. Arkadaşlar ben yayın arkası kasacağım. Çünkü genellikle bütün YouTuber'lar çok level olduğu için iyi oynayabiliyor. Ben de bunu full level yapmaya çalışacağım. Çok zor bir şey ama yapmaya çalışacağım yani. Yani şuna genellikle fazla basacağım. Bir de öyle bir şey. Evet arkadaşlar, öbür levele galiba az kaldı. Arkadaşlar bir de ben dışarı çıkıyordum bayağı bir. Çünkü bayağı eve kilitlenmiştim o aralar. Bayağı tablet falan oynuyordum, artık tablet oynanacak oyun kalmadı. Zaten neden video çekmiyorum? Blox Fruits videosu. Yani bizim sınıftan da hiç kimse oynamamaya başladı. Unutuldu oyun artık ve güncelleme falan atmıyor. O yüzden oynamıyorum genellikle fazla. O yüzden oynamıyorum yani sorarsanız. Blox Fruits beni biraz sıkmaya başladı. Hani yorumlara yazayım. Yazın, Roblox'tan başka bir oyun da oynayabilirim. Brawl Stars'ı oynayamam çünkü bu bilgisayara yüklenmiyor. Brawl Stars. Boşuna yazmayın. Yani onu bu bilgisayar oyuncu bilgisayarı değil. O yüzden. Apple olduğu için zaten tam ben ilk Roblox'u da Google'dan indirdim. Ondan sonra bir oyuna girince indir kısmı geldi, öyle yaptım. Ama İşte şey direkt Google'dan indirilebiliyor. Brawl Stars ama şey oluyor. İşte indir yazısı çıkıyor bazı bilgisayarlarda ama bu bilgisayarlarda indir yazısı mavi değil de adı neydi? İşte gri renk, yani yüklenmiyor. Arkadaşlar 2 dakika bir görüntünüzü kapayarak kapayacağım. Çünkü şu gorilleri öldürmek biraz zor olacak. Çünkü goril, yani goril. Goril mi daha çabuk öldürsün, maymun mu? Maymun daha çabuk öldürsün gerçek hayatta. Ama öldürmeyin. Öldürmeyin yani. Öldürmeye çalışmayın boşuna. Arkadaşlar gorilleri kesmek istiyorum şu anda. O ekranı göstermiyorum. Neden? Çünkü çok sürer. Arkadaşlar şu görev tamamlansın. Öyle göstereceğim size. Bir gorili öldürdüm. Şimdi ikinciyi de öldürdüm. Sıra 3'te. 3 galiba beni öldürecek. Gel. Üçüncü gelsin yanıma. Tam Z bastım ona. Ondan sonra tamam. Bir level atladım. O yüzden canım fullendi. 3 maymun, ay 3 goril öldürdüm oyunda. Şu anda goril krala daha çok var. O 25 miydi, 20 miydi? Zaten goril 20 level ama onu 15 levelde kesiyoruz nasılsa. Yukarısına bakıp anlayabilirsiniz onu da. Dördüncü gorili daha demin yani kesmiştim. Şimdi beşinci gorili de sıra. Yarı canı kaldı. Bir X bastım.
Öldü. Benim de yarı canım kaldı ama. X bastım ve öldü. Tamam. Galiba bir tane daha goril öldürebilirsem. Yok ya. İki goril mi yoksa? Bilmiyorum da işte bir veya iki goril öldürebilirsem şey olacak. Adı neydi? Level atlayacağım. İki goril öldürünce zaten görev bitecek. Evet, iki gorilmiş. O yüzden artı biraz daha level alacağız. Hayır, iki goril daldı ve öldü. Hatta göstereyim o anları. Göstereyim, bak öldüm şu anda buradayım. Bakın 7 goril kaldı. Ay 7 goril demişim işte, bir goril kaldı. 7 goril öldürdüm. İşte kestim. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, belli bir 100 levelin altında değil de meyveniz yokken suda yüzebiliyorsunuz. Yani birileri şöyle 100 levelin altındayken yüzemiyor sanmasın. Hani siz 2000 level olsanız bile yüzebilirsiniz meyveniz yoksa. Bastım biraz. Level bastım biraz. Şöyle. Ya, goril vurma. 25-25 vuruyorum ben. Birazdan goril krala dadanacağım. Arkadaşlar bakın çok rahat yüzebiliyorum. Çünkü meyvem yok. Bakın canım da gitmiyor. Hatta shark da değilim. Bakın şeyim yok. Bunun bir göz yanılsaması olduğunu düşünüyorsanız hayır. Şeye bakın. Ay şuradan. Items. Ay items değil. İşte star. Bakın nerede? Human. Human. Reisim human. Yani boşuna düşünmeyin öyle falan. Shark da yüzebiliyor ama Shark V1'seniz biraz çok yavaş yavaş canınız gidiyor. V2'seniz canınız galiba gitmiyor diye. Görünüş değişmiyor ama canınız gitmemeye başlıyor. Yani gitmiyor canınız. İşte öyle bir yanı var. Ben de annemin hesaptan shark olduğum için o hesap 500 level yaptım. Şimdi goril kralı kesmeye gidiyoruz.
Görevden bakalım. Goril Kral açıldı mı? İnşallah açılmıştır. Ay 20 levelmiş, neden? Konfir. Tamam, acaba. Evet, şimdi gidiyoruz. Goril Kralı kesmeye. Kesersek 2000 para veriyor bize. 9500'de XP veriyor. Hani güç puanı. İzliyorum şöyle. Tamam. Goril Kralı öldürme vakti geldi. Biraz zor olacak. Ama şurada kesebilirim belki. Aa, evet, burada bana vuramıyor. Hayır ya, en sevmediğim hareketi. Şundan biraz uzaklaş. Can topla. X bas, kaç kaç kaç. En iyi yerde kaçmışım sen ben de. X bas. Kaç. Tamam, güzel yerde kaçtım. Hızlı ölüyor ha, gösterebilirim hatta. Bakın X basayım, basamadan öleceğim. Hayır, öldüm. Basıyordum yani, zor basılıyor ikinci tam. Onun yanına gitmem lazım hemen canımı doldurmadan. Combat X. Hayır. Yes, adam kesti ve bana da level geldi. Ama adam geliyor yani. Hani bosslarda da siz bir tane bile vursanız adam bütün geriye kalan her şeyi vursa bile size geliyor level. Ah, duman istiyor. Aa, duman verecek galiba bana. Ver. Hayır arkadaşlar, yanlış anladı ya. O kadar iyi İngilizce nasıl Bir şey soruyor. Denize bıraktı ya. Öf. Ya. 24 levelim. Çık gir yapayım. Çık gir de daha iyi yapabilirim bence. Çık gir. Evet, çık gir yaptım. Hedefimiz Phoenix bu. Bu hesapta hedefimiz Phoenix. Hedef Phoenix. Yani anka kuşu. Geriye bile iyiyim ben. Geriye bile iyi gidebiliyorum. Adayı o kadar ezberledim ki artık. Aa, ben neyi unuttum? Level almayı unuttum. Arkadaşlar yayını keseyim mi? Ay kapatayım mı? Çünkü 20 dakika oldu. Hadi arkadaşlar kapatıyorum. Ben bir 40 level olurum, tamam mı? 40 level olarak öbür videoya başlarım. Bay bay.